Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Zekeriya Gündüz. Daha önce sizlere ülkemizin en başarılı liselerinin pek çoğunu tanıtmıştım. Bu videoda da Osman Ulubaş Kayseri Fen Lisesi ile karşınızdayım. Arşivimize göz atarak merak ettiğiniz pek çok okulumuz ile ilgili ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Haydi başlayalım. Arkadaşlar, Kayseri Fen Lisesi'nin eğitim süresi dört yıl. Yabancı dil olarak e, İngilizce eğitimi var. Okulun hem kız hem de erkek öğrenciler için pansiyon durumu var arkadaşlar. Okulumuzu biraz daha yakından tanıyalım. Okulumuz İncesu Saraycık Mahallesi'ndeki eski Taksan arazisinde yirmi dört Eylül bin dokuz yüz seksen dörtte hizmete açılmıştır. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Kayseri'nin büyükşehir statüsüne kavuşması ile Melik Gazi Kayseri Fen Lisesi adını almıştır. Okulumuzun adı yaptıran hayırseverin isminin eklenmesiyle Osman Ulubaş Kayseri Fen Lisesi olmuştur. Yeni okul yirmi dört derslik, üç laboratuvar, kütüphane, konferans salonu, kız erkek pansiyonu, kapalı spor salonu ve açık spor alanlarına sahiptir. Arkadaşlar, okulun pansiyonu daha önce de söylediğimiz gibi hem kız hem de erkek öğrenciler için pansiyon imkanı bulunmaktadır. Okulumuzun üniversite başarısına baktığımızda arkadaşlar iki bin yirmi Yükseköğretim Kurumları sınavında öğrencilerimizin yüzde üç virgül kırk dörtlük dilimde ilk yüz öğrencisi içerisinde olduğunu görüyoruz. yüzde on yedi virgül yirmi dördü ilk bin içerisinde, yüzde kırkı ilk beş bin içerisinde, yüzde elli beşi ilk on binde yer alarak başarı çıtasını daha da arkadaşlar yükselttiler. Okulun son beş yıllık kontenjanına baktığımızda arkadaşlar sadece iki bin yirmi yılında yüz seksen öğrencilik bir kontenjan olduğunu görüyoruz. Diğer yıllarda yüz yirmi öğrencilik bir kontenjanı var. iki bin yirmi yılında arkadaşlar tüm Türkiye'de L G S sınavına giren öğrenci sayısı çok fazla bir şekilde artmıştı. Doğal olarak tüm liselerde kontenjanlarda ciddi bir artış olmuştu. O yıl okulumuzda da kontenjan sayısı yüz yirmiden yüz seksene çıktı. Fakat bundan sonraki yıllarda yine olması gereken kontenjan olan yüz yirmi öğrenciye dönmüş oldu.
Arkadaşlar okulumuzun proje çalışmalarından kısaca bahsedelim. TÜBİTAK Bilim Olimpiyatları ve Projeler, Matematik Modelleme Projesi, Geleceğe Fidan Projesi, sekizinci sınıf düzeyinde Matematik Olimpiyatları Projesi, eTwinning çalışmaları ve Mesleğini Tanı Kariyer Günleri karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar okulumuzun en son olarak taban puanları ve yüzdelik dilimlerinden bahsedelim. iki bin on yedi yılından itibaren baktığımızda iki bin on yedi yılında arkadaşlar taban puanımız dört yüz doksan beş puan. iki bin on sekiz yılında dört yüz otuz yedi puana düştü. Bu yalnız arkadaşlar bizlere yanıltmasın. iki bin on sekiz yılı L G S'nin ilk uygulandığı yıldı. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Kayseri Fen Lisesi'nde de puanlarda çok ciddi bir düşüş oldu. Burada yalnız dikkat etmemiz gereken yüzdelik dilimler. Özellikle tercih sürecindeki arkadaşlarımız yüzdelik dilimlerde çok büyük bir oynama olmadığını dikkatlerinden kaçmamıştır mutlaka. Onlara dikkat etmemiz gerekiyor. iki bin on dokuz yılında dört yüz seksen yedi puan, iki bin yirmi yılında dört yüz yetmiş üç puan, iki bin yirmi bir yılında ise dört yüz altmış yedi puanlı arkadaşlar taban puanlar oluştu. Hemen yandaki sütuna baktığımızda yüzdelik dilimleri görebiliyoruz. Arkadaşlar yüzdelik dilimler sıfır kırk dokuz, sıfır elli yedi, sıfır kırk altı, sıfır kırk beş ve sıfır kırk beş. Dikkat edin, yüzdelik dilimlerde çok büyük bir oynama yok. Tekrar hatırlatmak istiyorum. E, tercih sürecindeki öğrencilerimiz ve velilerimiz mutlaka yüzdelik dilimlere bakarak tercih yapmaları daha sağlıklı olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destek için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese başarılar. Hoşça kalın.